Hocam, rabıta nedir? Delili var mıdır?
Şimdi rabıta lügat itibariyle bağlantı demektir. Rabata, yarbutu, rabtan, rabtiye, irtibat aynı kökten gelir. Arapça kökenli kelimeler hepsi. Tasavvuf ıstılahında ise kişinin gönlünü Allah adamlarıyla, enbiya ve sıddıklarla bağlama çalışmasıdır. Ee, buna delil var mı? Elbette var. Dünya kadar. El mer'u ala dini halili. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Kimle bağlantı kurduğuna baksın. Kimle dostluk kurduğuna baksın. Kimi sevdiğine baksın. Ee, yine vasbir nefseke ma'allezine yed'une rabbahum bil gadati vel aşi yuridune veçhe ve la ta'du aynake anhum. Sabah akşam Rabbisine taat halinde olan, sırf cemallahı murad eden abidlerle nefsini hapset, gözlerini onlardan çevirme türüdü zinet hayatı dünya. Dünya hayatını murad edeceğim diye buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani ne demek çevirme? Onları öyle maç seyreder gibi seyret demek mi? Hayır. Ya onlarla irtibatlı ol. Hem zihinsel hem sevgi bağlantısı olarak hem ilmi bağlantı olarak e, onlarla irtibatlı ol. Sahabe gibi ol yani. Hocam orayı anladık da e, efendim böyle ders şeklinde e, rabıta var mıydı? Selef döneminde böyle bir şey uygulama görmüyoruz. Sahabe döneminde, tabi'in döneminde görmüyoruz. Niye? Çünkü onlar rabıtalı adamlardı. Asr-ı saadet dönemi özellikle ne hayırlı asır diye tabir ettiği, sonra onu takip eden, sonra onu takip eden asır diye tabir ettiği Selef-i Salihin döneminde e, bizim gibi dünyaya daldırma, hevaya daldırma, Allah'la, peygamberlerle, sıddıklarla irtibatı koparma diye bir durum var mıydı? Yok idi. Hatta tam tersine Sevban radıyallahu anh hadisinde işaret edildiği gibi beti benzi atıyor Sevban radıyallahu anh'ın yarın ahirette ayrı düşür, düşerim endişesiyle yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor, ne oldu, hasta mısın? Ya sen de cennete gireceksin, ben de gireceğim ya senden ayrı düşersem diye beni hasta etti bu düşünce. Var mıymış rabıta? Var. Bizde yok. Bizde bu hal yok. Olmadığı için tahsil etmeye çalışıyoruz. Kendimizi büyüklere benzetmeye, taklit etmeye çalışıyoruz. E, bu bir reçetedir. Dini bir ritüel değildir. E, semeresi ihlastır. Enbiya ile, sıddıklarla irtibattır. E, çünkü gafleti kovmaya çalışıyoruz. Yani budur rabıtanın semeresi. E, dolayısıyla bizde olmadığı için feyza lem tebku fetebâkev hadisi de nasıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı ağlayarak okuyun, biz ağlayamıyoruz diyenlere ağlayamıyorsanız ağlar gibi okuyun, taklit edin samileri buyurmuş yeri var mı? Var. Biz de samileri taklit ediyoruz. O rabıtayı, o irtibatı sağlamaya çalışıyoruz. O arada haller geliyor ediyor, haller falan maksut değil.
E yani insan zikir anında da sürekli zikredince veyahut da tefekkür edince veyahut da büyüklerle irtibata kurunca e, manevi bir takım hallere maruz kalıyor. Bu haller maksut değildir ki. Asıl maksat onlarla gönül bağı kurmak, dünyayla olan irtibatımızı, nefisle hevamızla olan irtibatımızı kopartmak. Çünkü sen neye rabıtalısın? E? Dünyaya, arabaya, dolara, efendimiz eşe, dosta, herkese bağlantılısı. Bu bağlantılar kopacak ki ihlas hasıl olsun.